Arduino ile silahlı radar Bluetooth üzerinden kontrol edilmekte projemiz. Ee, telefonumuzda şu şekilde gözükmekte bilgiler. Şu an odakladı. Şu an mermi yok. Şuradan mermi takabiliyoruz. Şu, şu şekilde. Şöyle mermi takabiliyoruz. Mermiyi taktık. Çalıştırdığımızda ha, Bluetooth bağlantısı bekleniyor. Bluetooth'u bağlayalım. Bağlantı başarılı dedi. Start diyorum. Şu anda alan taramaya başladı. Şu şekilde. Şimdi şuradaki mermi işaretine basarak istediğimiz yerde atış yapmasını sağlayabiliriz. Gözüktüğü gibi. Şimdi burada otomatik mod var. Otomatik mod için bir değer yüklememiz gerekli. yirmi beş şöyle elliden büyük diyeceğim. Otomatik ayarla. Fire on. Otomatik atış modu aktif. elliden küçük bir değer algıladığında hem uyarı verecek. Gözüktüğü gibi biraz daha geri çekildim. Yaklaştım. Şuradaki atış işaretine de bakabilirsiniz. Şu an mermisi yok. Mermi yüklemesi yapıyorum. Ateş etti. Bir daha mermi yüklemesi yapıyorum. üç kere uyarı verdikten sonra iki, üç. Şu an olduğu gibi. Otomatik özelliğini kapatırsak uyarı vermeyi keser, ateş etmeyi iptal eder. Projemiz bu kadar. İyi çalışmalar.